Bir çarşı. Tüm halk ve diğer köylerden de otobüslerle toplanırlardı ve Selimiye Camii'nin az önce görüntülemiştiniz. Orada işte otobüslerin durak noktaları vardı. Birazdan Büyükhan'ın işte tam yanında otobüslerin ya durduğu noktalar vardı. Kişiler oradan inerdi ve buraya alışverişe gelirdi. Yiyeceğini, işte giyecek gördüğünüz gibi satılırdı. İhtiyaçlarını hep buradan alırlar ve geri dönerlerdi otobüslerle köylerine.
Önemli bir çarşı.
Tabii. Yıllardır bu var. Ve turistlerin uğrak noktasıdır. Çünkü dediğimiz gibi yani hem hediyelik eşya türü hem mesela işte Kıbrıs'a özgü eşyalar bulabileceğiniz yerler. Mesela bizim hani hellimimiz var ya, talar dediğimiz ya da dalari.
Hı hı.
Orijinal bunun içerisinde sıkıştırılır.
Nasıl yapılır?
Hellim, şimdi süt ılıtılır. İşte sütün kilosuna göre mayası konulur. Donar. O donan böyle muhallebi kıvamı dediğim size. Teleme der ona Kıbrıslı. Onu alır, bunun içerisinde sıkıştırır. Sonra bir kaba döker. Bir tepsi içerisine diyeyim size. Tencerede kalan e, artık o hellim suyu, sütün suyu kalır. Onun içerisine ya biraz tuz ekler veya biraz süt ya da biraz limon sıkarak bir de ucuna şu tülümbe ama çok az koyduğu bir şeyle sürekli karıştırarak, siz lor dersiniz, biz nor deriz.
Evet, tülümbe.
Norun getirmesine yardımcı olur. Gelen nor sütün üzerine çıkar, o toplanır. Daha sonra o tepsiye dökülen hellim adayları diyeyim, o suyun içerisine atılır. Belli bir süre pişer. Pişme kıvamı tamamlanan hellim su üzerine çıkar. Artık o üste çıkan oldu demektir. Alır, tuzlar ve afiyetle yer.
Afiyetli yer ve böylece hellimin nasıl olduğunu da öğrendik. Adını nasıl söylememiz gerektiğini de hellim diyoruz.
Hellim. Hellim.
Hellim peyniri demiyoruz.
Değil. Değil.
Hellim zaten peynir <laughs> diyorlar Kıbrıslılar.
Hellim.
Peynir başka bir şey.
Peynir başka. Bizde peynir başka bir şey.
O hellim.
Bu hellim.
Bu hellim. Hellim nor peynir.
Peynirin yapımı. Evet.
Efendim öğrenmenin yaşı yok. Biz de öğreniyoruz tabii ki Kıbrıs'ta.
Evet.
Kıbrıslı'dan dinledik.
Buyurun içeride bakabilirsiniz arzu ederseniz.
Hem yapımını hemen şöyle ben mağazanın içinde böyle bir tur atalım madem. O içeride birçok hasır çalışma, çocukluğumuzun sepetleri, küçük sepetler, Aydın bölgesinin özellikle incirde kullandığı sepetler.
Evet.
<coughs> Yukarıda elek gibi görüyorum ama onların Araları çok. Hocam nedir onlar? O eleklerin iç kısmı onlar neye kullanılıyor?
Şimdi bu elekler e, mesela bu daha büyük delikli.
Evet.
Eskiden biliyorsunuz halk kendi üretirdi yiyeceğini. Mesela bakla mı ekti? Kuru bakla.
Hı hı.
Onu onun yardımıyla eler, pisliği alta dökülürdü. Bakla içerisinde kalırdı.
Kalırdı.
Ha, bir diğerine geçtiğimiz zaman buğdayını elerdi.
Aa.
Minik lapsana tohumları siyah siyah alta dökülür, buğday içinde kalırdı. Yani e, ürüne göre elekleri kullanıyordu.
Ölçeğine göre, ürünün ölçeğine göre evet elek kullanıyor farklı ölçeklerde.
Evet. Yani mesela çok minik minik olanlar susam eleği deriz. Hani susam biliyorsun miniktir.
Evet.
İşte şurada susam elekleri minik minik.
Onlar daha minik.
Susam kalıyor, pisliği alta dökülüyor.
Bunlar da yine bu elekler de yine Kıbrıs'a özgü. Ben başka hiçbir yerde böyle elek görmedim.
Kıbrıs'a özgü. Evet. Ya bu seslerde dediğimiz gibi tarhanasını yapar, bunun üzerine koyar, güneşte kuruturdu. Ne ya?
Kamıştan yapıldığını söylemiştiniz değil mi?
Bunlar arpa başaklarına, kamıştan yapılan şu sepet dediğimiz, bunlarda da mesela ne yapardı? Zeytinini tuzlardı. Veya ununu kendi yapardı. Buğdayını kaynatır, işte bu sepete doldurur. Bir başka kişi bu sepeti işte atıyorum dama mı sererdi?
Hı hı.
Dama çeker ip yardımıyla. Orada bezin üzerine boşaltırdı. Tekrar sepet aşağı iple sarkıtılır, dolar, yukarı çekilirdi.
Yani hayatın içinde önemli parçalar bunlar aslında.
Böylelikle bir yardımlaşma. Evet.
Tarhananın yapıldığı, unun yapıldığı, efendim ürünün büyüklüğüne göre de elendiği elekler yine bunların hepsi de Kıbrıs'a özgü, Kıbrıs mutfağında, Kıbrıs'ta hanımların elinde kullanılan ürünler.
Ve Kıbrıs Yemenileri. Kıbrıslı Yemeni ucuna oyasını bu şekilde yapıyor. Türkiye'de birçok çeşitli tığ işleriyle oluyor. Daha farklı ama Kıbrıslı Yemeni oyaları genellikle bu şekilde.
Kıbrıs yemenisi.
Evet.
Neye benzettik? Evinizin bahçesindeki o güzel çiçeklere.
Öyle mi?
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Şöyle yapalım. Devam edeceğiz.